Hayatın kanalı Levent Basaran'ın kanalına hoş geldiniz. Size bir vlog yapayım dedim. <clears throat> Evet arkadaşlar, son günlerde ekmek fiyatları aşırı yükseldi. Daha da zam geleceğini söyleniyor. Benim bu noktada soracağım bazı şeyler var. Ekmeğin zammını anlarım. Ama birisi bana şunu söylesin. Ekmeğin 3,5 lira olduğu bir ülkede poğaça 5 lira kardeşim ya. Ya sorduğum zaman bana fırıncıların çoğunun söylediği şey şu. Abi diyor, poğaçanın malzemesi ekmeğin malzemesinden daha pahalı. Şimdi bir düşünüyorum. Kafayı basıyorum. Bir bakıyorum, diyorum ki kardeşim, malzemesi hamur olarak ekmekten daha küçük. Değil mi? Kaşar var. Kaşar maliyeti var. Onu anlarım. Sadesi de aynı fiyat. Hamuru yumurta. Yumurta hamur. Şimdi yumurta da aldı başını gidiyor. Ulan 50 lira oldu. Şimdi fırıncıların bunu fahiş fiyatta sattığını düşünüyorum. Bakıyorum. Yok kardeşim, ben mi saçmalıyorum diyorum kendi kendime. Adamlar haklı mı diyorum. Ama baktığın zaman da o hamurun mayalanması, hamur zaten maya ile şişen bir şey. Maya konuyor, şişiyor baktığınız zaman. Ulan diyorsun bu ne iş? Niye böyle bu kadar şey yüksek? Abicim ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, hamurun mayasına bakıyorsunuz. Mayası bilmem şusu busu falan feşmeken. Ya diyorsun ki bu kadar yüksek olmamalı. Bir poğaça 5 lira olmamalı. Ekmeğin içinde ne var? Maya var. Buğday var. Şu var, gramaj olarak da fazla. Poğaçanın içinde ne var? Yağ var. En ucuz yağ mı? Midenizi yakıyor. Tamam mı? Midenizi yakıyor. En ucuz yağ. Baktığınız zaman en ucuz yağ kullanıyorlar. Mideniz yanıyor. Böreğe baksanız böyle bir sürü börekçi, marka börekçi var. Yiyorsunuz. Ya ben çok enderinde midemin yanmadığına şahit oldum. Kıymalı börek süper oluyor. Kol böreği. Bazıları öyle çıtır çıtır yapıyor. Belli başlı markalar var. Marka vermeyeceğim. Bir tanesi 3 harfli. A ile başlıyor bir tanesi. Hepimizin bildiği marka. Bir de bir semt adı olan Ç ile başlayan var. Sahilde bir semt adıdır. İsmini ben semtleri söyleyeceğim. Sen Çengelköy mesela. Bu semtin var, böyle bir börekçi ismi var. Ben orada civarlarda oturduğum için NATO yolunda oturuyorum arkadaşlar. O taraflarda görürseniz selamınızı ve esirgemeyin. Baktığınız zaman dediğim gibi poğaçalar aşırı aşırı yüksek fiyatları gibi geliyor. Yani bir yere bakıyorsun 3,5 lira, tamam ekmekle aynı. Bir yere bakıyorsun onda da kaşar var içinde, nalet olsun diyorsun. Kaşar maliyeti var, nasıl bu 3,5'a satıyor? Tamam kaşarın hamurun bir alma oranı var. Siz hamuru alıyorsunuz. Hamura mayayı koyuyorsunuz. Hamur normalinkinin 3 katı büyüyebiliyor. Yani hop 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 değiş tonton vardır eskiden, bizim yaşımız bilir. Böyle şişen bir çizgi film şeyi vardır. Öyle değişik şekiller alabilir.
Lan diyorsun ki bu zaten maya ile şişiyor. Amenna. Hamuru şudur. Unun fiyatı budur vesaire vesaire. Ulan diyorsun bu nasıl 5 lira olur? Elektrikli fırında yapıyorlar. Odun fırında da yapılıyor artık her şey. Bir tane böyle koca bir fırın var abi. Her şeyi fırın oradan çıkarıyor. Tek bir malzemeden. Yani tek bir fırından, kaç katlı fırından. Elektrik maliyeti sadece onun o. Yani çalışanın stopajı bilmem nesi falan filan. Ulan gene haklılar ya adamlar. <laughs> Ben her şekilde haklı olduklarını düşünmeye başladım. Bu nedir ya? Maliyetler çok yüksek. Çalışanların maaşı var, ustaların maaşı var, hamurcuların maaşı var. Ya bir poğaça için eleştireyim diyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Eleştiremiyorum. Neden eleştiremiyorum? Adamlar haklı. Adamlar haklı. Unun çuvalı olmuş kaç para? Ama abi baktığın zaman da yani bazıları da işi abartıyor. Arabamı fırına giriyorsun. Fırın aşırı lüks. Böyle bakıyorsun. LED'ler böyle, o içerideki ambiyans böyle sanki 10 numara bir otele girmişsin böyle 5 yıldızlı otel gibi. 5 yıldızlı fırınlar var. Ben bir tanesine sordum. Abi dedi 7 liraya da poğaça satıyorlar. Ne? Dedim 7 lira mı? 7 liraya poğaça mı olur lan? 7 lira, 7 lira arkadaşlar. Yani 7 lira. Artık şeyini demiyorum. Yumurtası bilmem nesi. 7 lira fahiş fiyat işte. Markaları vardır. Etiler'de bir sürü pastane var. Gidin oraya abi. Orada bir poğaça yiyin. Ben yıllar yıllar evvel en sevdiğim poğaça şeydir. Venüs Pastanesi. Oranın poğaçası üstüne ben bu zamana kadar yediğim poğaça yoktur. Oranın poğaçasını her şekilde yerim. Ne kadar olursa olsun. Abi Venüs'ün poğaçası Etiler'de hiçbir yerde yok. Şimdi açık mı pastane kapalı mı bilmiyorum. Durum nedir ne değildir. Ama öğrendiğim şey şu arkadaşlar. Fırıncılar isyan etmekte haklı ama bazıları da poğaça fiyatlarını aşırı yüksek tutuyorlar ya. Poğaça lan bu. Gramajı ne? Alıyorsun gramajı şişiyor. İçine yoğurt koy, yumurta koy, yumurta akı koyuyorsun, yumurta koyuyorsun. Ondan sonra peynir koyuyorsun, kaşar peynir koyuyorsun, zeytin koyuyorsun, şokella koyuyorsun. Ucuz satan da var. Ucuz satan nasıl satıyor? Malzeme de aynı, bol malzeme kullanıyorlar. Ya hala anlamış değilim arkadaşlar bunu. Heh, geldik Rivadiye'nin kavşağına meşhur. Gel gel, iyice sola at kendini. Allah'ım yarabbim. Yani fırıncılar bazı noktalarda haklı buluyorum, bazı noktalarda haklı bulmuyorum. 7 lira poğaça olur mu? 7 lira poğaça olunca fiyatları haklı bulmuyorum fırıncıları. Kusura bakmayın yani. Yani 3,5 taş çatlasa 4 olsa. Ama bu ne ya? Bir poğaçanın fiyatı 7 lira olmaz. 5 lira olmaz. Yani siz zaten alıyorsunuz, ucuza alıyorsunuz onu. Toptan alarak alıyorsunuz zaten. Her gün size o fırıncı geliyor. Ya bildiğiniz ekmekten dünyayı kar yapıyorlar. Çünkü atıyorum ekmeği sana ben bir büfecilik yaptım. Ekmeğin giriş satış fiyatı piyasaya satış fiyatından daha ucuza alıyorsun. Hem de öyle böyle değil. 1,5-2 lira daha ucuza alıyorsun. 2 kere 2 4. Bu rakamları alıyorsun arkadaşım. Satarken oh 3,5 lira ne güzel değil mi? Belki o adam 1,75'e alıyor onu. Toptan alıyor, bir sürü ekmek alıyor fırıncıdan. O rakamı alıyor.
Ne diyorsunuz bu konuda arkadaşlar? Bu konuyla ilgili yorumları videonun altına yazarsanız sevinirim. Böyle yol seyrederek bir nevi kar vlog oldu, bir nevi isyanlarımı anlattım size. Yapmanız gereken aşağıda bir çan vardır, bildirim çanı. Ona tıklamanız. Tıkladıktan sonra da ne yapacaksınız arkadaşlar? Yapmanız gereken şey şu: bildirimleri açmanız. Yeni videolar geldiği zaman aa yeni video yapmışlar diyeceksiniz. Bir de like atarsanız en önemlisi arkadaşlar, bu saçma videoya saçma yorumlar da atabilirsiniz. Ya ne saçmalamışsın, ne bu fırıncılar mırıncılar da diyebilirsiniz. Niye taktın sabah sabah fırıncılara? Şimdi sabah uyanıyorsunuz arkadaşlar. Ben de sabah sabah böyle kaşarlı poğaça yemeyi çok keyif alan bir insanım. Yani sıcak sıcak böyle o en sıcak yendiği anı çok severim. Onun için aklıma kaşarlı poğaça geldi. Poğaça gelince de dedim ki sabah sabah bir poğaçaya isyan edeyim. Niye bu kadar pahalı satıyorlar? Bir isyan edeyim arkadaşlar dedim. Yani doğal olarak insan sabah kahvaltı etmeden, poğaçayı yemeden, bir iki tane poğaça yemeden, güzel bir kahvaltı etmeden olmuyor. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olursanız, sizin YouTube kanalınız varsa bakarım içine. Eğer bir video varsa abone olmam. Tek videoluk kanallar ya da troll denen arkadaşlar bana şey yapmayın. Birazcık yaratıcı olun, paylaşımcı olun, videolarınız olsun kanalınızda. Biz de size üye olalım. Karşılıklı birbirimize üye olalım. Ama yaratıcı olun, biraz videonuz olsun. Tek bir video ile bir kanalda bir kişiyseniz zaten o kanaldan bir hayır gelmez. Video çekin, yaratıcı olun. Neyse arkadaşlar, bu kanala abone olursanız güzel şeyler olur. Değişik şeyler olacak. Havalar ısınıyor. İlginç şeyler olacak. Size bazı şeylerde bilgi ve bir fikir vereceğim. Değişik şeyler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yani like atarsanız da sevinirim. Gönlünüzden koparsa tabii sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.